Herkese selamlar dostlar. Bugün Renault Acar'dayım, Bayrampaşa'dayım. Arkamda Kangoo'nun Multix Tekno paketi var. Kangoo Multix'in Tekno paketi var. İkonik pakete göre daha baz versiyon. Giriş seviyesi manuel vites bir Kangoo ile beraberim. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Karşınızda Tekno paket Kangoo. Daha önceden ikonik paketi incelemiştik hatırlarsınız. Bu bir tık daha böyle hani baz giriş versiyonu Kangoo'nun ürün gamında, Kangoo Multix'in ürün gamında daha doğrusu Equilibre pakette Panel One'da geliyor. Panel One'da zaten güzel bir inceleme videosu vardı. Daha sonra ekstra olarak bir inceleme daha çektik ve test videosu da çekeceğiz o araba için. Onu da eklemiş olayım. Bu arada ben Kangoo temelli e, Townstar Cargo'yu da, Townstar Van'ı daha doğrusu bir sürdüm, bir tur attım kendisiyle. Ondan da böyle notlar vereceğim. Öncelikle kumandasını göstereyim. Kumandası bildiğimiz aslında yine Renault beşte de olan, diğer Renault modellerinde olan kumanda. Bunun farkı logolar, artık yeni nesil logo. Direksiyon göbeği yeni logo. Yeni logolu göbek. Geldim bu araba yine L E D aydınlatmaları var. Ön arka aydınlatmalarımız L E D. Bu araba yine aynı şekilde Fransa'da Maubeuge adlı o semtte, o lokasyonda olan fabrikada üretiliyor. Aynı şekilde aynı temeli kullanan Townstar, Citan, T-Class gibi modellerle aynı fabrikada üretiliyor. Benim asıl merak ettiğim Townstar'ı da bu arada inceledim. Onun da videosu yakında gelecek. Townstar ülkemizde yüzde yüz elektrikli olarak satılacak bu arada. İçten yanmalı koltuklu versiyonu yok. Kangoo burada bir üç T C yüz otuz beygir iki yüz kırk Newton metre torkluk efsane bir üç T C motoruyla, hani Clio beşlerden efsane <laughs> olmuş, nam salmış, Megane'lardan nam salmış diye yorumlamış olayım motoru. Burada Kangoo'da ticaride farklı bir bakış açısıyla bence yorumluyor diye yorumlamış olayım. Çünkü ticari arabada benzinli bir motor mesela Fiat'ta daha yeni Doblo'ya getirdi. bir iki PureTech yüz beygir. Ee, yanlışım yoksa da iki yüz Newton metre tork mu, öyle bir civarlarda bir tork üretiyor. Bu araba yüz otuz beygir bir üç T C normal dört silindirli iki yüz kırk Newton metre tork üretebiliyor. Bu arabada on altı inç çapında, e, kapak jantlarımız bulunuyor. Altta teneke jantlarımız var. Yine bijon anahtarla aynı benim Panel One Doblo'daki gibi bijon anahtarıyla sabitlenmiş jant kapakları. Bence o da güzel, hani bijon anahtarıyla sabitlenmesi daha güvenli gibi geldi bana dün bu arada. Lastiği patlattım, çivi girmiş, ondan böyle biraz böyle bir yorum yapmış olayım dedim. Arka tarafına geldim. Renault zaten bu arabada önceki videoda da söylemiştim hatırlayacağınız gibi daha farklı, daha premium bence bana kalırsa önceki nesillerine göre daha premium, daha binek hitap amaçlı bir tasarım oyunu izlemiş. Tasarım senaryosu izlemiş. Öyle yorumlamış olayım. Bu arabada arkada park sensörü var. Tekno paket içeriği, ön park sensörü var mı? Hemen bakıyorum. Önde de park sensörümüz var. Hatta yanlarda da algılıyor. O da güzel. Önde zaten aydınlatmalarımız L E D, arka aydınlatmalarımız L E D, katlanır aynamız var. Dört cam otomatiğimiz var bu arabada. Bu araba benzinli. Benzinli bir ticarinin şöyle bir avantajı var. AdBlue'su yok.
AdBlue'sunun olmaması ciddi anlamda bir artı olarak yorumlanabilir bu arada. Geldim. dokuz yüz yirmi litre civarlarında diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim bagaj hacmi. dokuz yüz litre civarlarında bir bagaj hacmi var. Koltukları tamamen yatırsanız da paravanın ön tarafını kullanabiliyorsunuz. Paravan olduğu için bu şekilde sabit oluyor. Şöyle pandizütü kaldırabiliyorsunuz zaten, söküp atabiliyorsunuz da. Buralarda saklama alanları mevcut. Zemin halı kaplama, yanlar sert plastik. Burada da bir saklama alanımız var. Bu da bir saklama alanı. Şu şekilde kapatıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bir çakmaklığınız. Buralarda aydınlatmalarımız. Arabanın içerisi bu şekilde. Bu arada ilk yardım durumlarında, acil yardım durumlarında camları kırabilmeniz için çekiciniz de var. Bu arada ince böyle narin plastik görünümüne bakmayın. Tıklattığınız zaman camı parçalayacak potansiyelde yapmışlar. Bu arabada geri görüş kamerası da var bu arada. Bu arada ben Kangoo'da e, cam tavan bekliyordum. Cam tavan yok. Hani keşke olsa diyeceğim özelliklerden birisi cam tavan Kangoo'da. Tavan raysız Kangoo görmek yeni kasa biraz ilginç geldi bana. Bu arabanın koltukları tamamen kumaş. Hani çok ufak alanları deri. Şöyle yanlarda ince kısımları deri. Koltuklar zaten katlanabiliyor. Sökülebiliyor mu bilmiyorum. Sökülebiliyorsa da güzeldir. Bu arada benzinli hani bir şaft tüneli öyle dizeldeki kadar bariz yok. Zaten ticari arabada şaft tüneli ciddi anlamda sizi etkileyecek bir durum değil. Onu da eklemiş olayım. Bu arada şu koltuk detayları falan çok tatlı olmuş. Ya bu bir tık daha böyle hani orta seviye bir aile arabası, ticari araba nasıl alırım ya da şirkette plasiyerin altına verebileceğim bir araba mantığında olan bir araba olarak yorumlamak lazım. Ha bu mantıkta olabilecek ne olabilir? Megane olabilir, Duster olabilir, Clio olabilir, Megane E-Tech olabilir, Tekno paketi falan olabilir, yine giriş seviyesi falan olabilir. Kangoo Tekno da aynı bu şekilde bir araba olarak yorumlanmış diyebilirim size. Geldim arabanın iç kısmına. Bu direksiyon zaten tanıdık gelmiştir size. Diğer Kangoo model, Kangoo'dan da ve bu şeyden de G S R ikilik Clio'lardan da tanıdık gelen bir direksiyon. Orta göbeğimiz değişmişti. Orta göbek değişince bence çok daha tatlı, şık bir direksiyon olmuş. Daha güncel hani bir direksiyon olmuş. Bu arabada bu arada katlanır aynada var bu arada. Şeyi merak ediyorum. Hala merak ediyorum. Israrla merak ediyorum. Önümüzdeki sene üretimden kalkacak olmasına rağmen Mercedes Citan veyahut T-Class ülkemize gelmiş olsaydı Kangoo'nun önünü keser miydi?
Bilmiyorum. Hani bir siz yorum olarak eklemiş olun. Keserdi ya da kesmezdi diye veya Citan kullanan varsa, Avrupa'da yeni kasa Citan veya T-Class kullanan varsa, kullanmış olan varsa da yorumlarınızı beklerim. Bu arada ikonik paket Kangoo'da buralar biraz böyle ahşap temalı bir detaya sahipti. Ortadaki torpido kaplaması ama burada bildiğiniz fırça detaylı bir malzeme kullanılmış. Yani malzeme kalitesi genel olarak sert plastik ve etrafı bir kısmı deri, bir kısmı kumaş kaplama. Hani zaten e, arabanın amacı belli ama bence yine gayet yeterli. Koltukların yapısı da şu şekilde. Koltuklar da şık bu arada. Hani oturduğunuzda böyle illallah ettirecek bir koltuk değil. Bu arada Tekno paketle İkonik'in arasındaki en bariz özellik farklarından birisi. Bu arabada standart olarak hmm, tavan rayı sunulmuyor. Jantlar daha farklı. Dıştan zaten bir diyorsunuz ki ha bu araba daha alt donanım seviyeli bir araba. Bir de manuel vites en bariz özelliği, bir de elektronik el freni. Kangoo'da daha çok ikonik paket geliyor. Zaten böyle ünlü tanınmış araç ilan sayfalarına girdiğiniz zaman, ben daha demin bir tanesine girdim baktım. yetmiş küsür tane ikonik paket Kangoo Multix var. beş altı tane Tekno paket, Tekno paket Kangoo Multix var. Hani e, aradan da onu fark edebilirsiniz. Tekno pakette bu arada yine hayalet göstergede sunuluyor. Multimedya ekranı ikonik paketle aynı şekilde sunuluyor. Elektronik el frenimiz yok. Onun yerine böyle cartlamalı mekanik anam babam usulü el freni var. Ve buralarda yine geniş, bak şurada biraz gidiyormuş, geniş saklama alanı. Çakmaklığınız. Buralar bardaklık. Şu şekilde kolçak. Kolçağın içi derinmiş de biraz dar. Bu şekilde. Şu kolçak ya ileri geri gidebiliyor olsaymış ya da şurası komple hani kapalı olsaymış ama bu sefer elektronik el freni olurdu. İkonikle teknoyu ayıramayabilirdik. Dolu olur tekno daha çok. Geldim arabanın ekranlarına. Yanlışım yoksa yedi inçlik bir gösterge paneli olması lazım. Şöyle birazcık kurcalayacağım. Bu arada Townstar One'ı ben kullandım dedim. Ee, Townstar'da yanlışım yoksa kısa şasi panel van da vardı diye hatırlıyorum. Aynen, kısa şasi panel van var. Ee, Kangoo'da kısa şasi panel van yok. Kangoo'da uzun şasi koltuklu da yok bu arada. Hani günümüzdeki ticarilerin en büyük handikapı Avrupa'da uzun şasi koltuklu sunulurken önceki nesillerinde ülkemizde de sunuluyor olmasına rağmen günümüzdeki nesillerinde sunulmuyor olması. Bu arada en ezeli dişli rakipleri. E, hatam kaydırmam varsa alta zaten altyazı olarak gireceğim. Kangoo'da dört bin dört yüz seksen milimetre civarlarında bir ebata sahip.
Bu arada ekranımızda sekiz inçlik bir multimedya ekranı ama tabii ki Kangoo iki bin yirmi bir yılında satışa çıktığı için iki bin yirmi yirmi bir o zamanların işte Clio beşin, Zoe'nin olduğu zamanların ekranı. Ciddi bir makyaj operasyonu geçirmedi Kangoo şu zamana kadar. Sadece logo operasyonu geçirdi. G S R iki güvenlik sistemleri geldiğinde Renault bütün modellerinde bu logoyu kullanacağım dediği zaman itibariyle bir logo operasyonu geçirdi. Onun haricinde öyle ciddi bir makyaj operasyonu geçirmedi bu araba. Hatırlayacağınız üzere manuel bir klimamız bulunuyor. Ekran tasarruf koruma modunda olduğu için gösteremedim ama olsun. Kangoo'nun da mutlaka test aracı vardır. Olmasa bile hani satın alan birisinden, bir arkadaşımızdan rica eder, test ederiz diye düşünüyorum. dört cam otomatik, standardında dört cam otomatik sunuyor olması, hayalet gösterge, multimedya ekranı, hız sabitleme, şerit takip asistanı, yorgunluk uyarı sistemi, otomatik far, yağmur sensörü, anahtarsız çalıştırma, katlanır ayna, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi özellikleri sunuyor olması artı, ticari bir arabaya göre artı ama şu da bir düşündürüyor insanları bence, bana kalırsa. Hani ben rakipleri arasında kalsam bunu düşünürüm. Derim ki ticari bir araba ama benzinli. Hani burada acaba bir derim. E, haklı olarak ama bence yine gayet başarılı bir araba. Sürüşünde bu arada Townstar One'ın e, rampalı yerlere girdim. Rampada bir üç ticari bir araba, bir buçuk ton ağırlığında, üç aşağı beş yukarı ve panel van'da bir araba gidiyordu ya. Hani gerçekten hani ben dedim ki birazcık bayılabilir mi ya da bir problem olabilir mi? Bir şey olacak ya diyordum. Bu arada otomatik de o arabada E D C yedi ileri şanzıman vardı o arabada da. Bayılmadı abi, normal bayır yukarı basa, basıyorum, hatta pati çekiyordu falan böyle. Güzel de gidiyordu. Muhtemelen yükle birlikte turbo benzin olmasında verdiği avantajla birlikte güzel bir ivmelenmesi olur diye düşünüyorum. Benzinli ticari kullananlara e, buradan bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Yorum da size kalmış. Hani dizel bir Kangoo gelmeli miydi koltuklu? Bence gelmeliydi ama bu sefer benzinin önünü kesecek. Benzini bir satacak yani dizel yüz satacak. Olayı bu. yüz otuz beygir iki yüz kırk tork. altı ileri manuel bir şanzıman var bu arabada. Efsaneleşmiş Megane'da, Clio'da, Captur'da gördüğümüz canavar burada. Siz Kangoo Multix hakkında, Tekno paketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani bence albenisi olan bir ticari. Tarz olarak yakışıklı, hoş duruyor. Görüntüsü sempatik. Heybetli de, rakiplere göre bir tık böyle milimetrik farklarla da uzun. Ee, Bagaj hacmi geniş. En büyük avantajı bence benzinli olmasından kaynaklı AdBlue'nun olmaması. Onu da eklemiş olayım. AdBlue'dan ciddi anlamda sıkıntı yaşayanlar oluyor çünkü farklı markalarda. Siz Kangoo Multix hakkında, Tekno Paket Multix hakkında ne düşünüyorsunuz? Tercih eder misiniz? Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Renault Acar Bayrampaşa ailesine de tekrardan teşekkür ederim. Kangoo'da test arabası ol varsa eğer ki test etmek istiyorum. Onu da söyleyeceğim şimdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.